Yüzüklerin Efendisi'nin uzun versiyonunda Saruman Orthanc Kulesi'nin tepesinde Gríma tarafından sırtından bıçaklanır ve kuleden düşerek feci şekilde ölür. Gríma da Legolas'ın okuyla ölür. Kitapta Saruman ve Gríma'nın ölüm şekli neredeyse aynı olsa da yerleri ve zamanları farklıdır. Isengard Entler tarafından ele geçirilir ve burada hapsedilen Saruman bir süre sonra Ağaçsakal tarafından serbest bırakılır. Filmlerde olmayan ama kitabın son bölümlerinden biri olan ve yüzüğün yok edilişinden sonra gelen Shire Temizliği bölümünde Saruman Shire'ı ele geçirip talan etmiştir. Bütün ekinlerin ve ürünlerin tamamına el koymuş, doğayı mahvetmiş, çirkin binalar dikmiş ve hobbitleri çok zor şartlar altında yaşamaya mahkum etmiştir. Sokağa çıkma yasağı, hanların kapatılması, yeni yönetim hakkında özgürce konuşamama gibi çok ağır kurallar getirilmiş ve suçsuz hobbitler zindanlara atılmıştır. Dört kahraman hobbitimiz Shire'a döndüğünde önce Saruman'ın etkisi altına girmiş güvenlik şifleri tarafından memnuniyetsizce karşılanırlar ve zorla Shire sınırını geçerler. Hobbit köye varana kadar olan bitenleri öğrenirler ve eskiden latif ve güzel olan bu yerin mahvedildiğini görürler. Pippin, Merry ve Sam Shire halkını örgütler ve henüz Saruman olduğunu bilmedikleri Sharky ismiyle bilinen bu diktatörü ve vicdansız adamlarını devirmek için hobbitleri toplarlar ve silahlanırlar. Sayıca üstün olan hobbitler vicdansızların üstesinden gelir ancak bu savaşta birçok hobbit şehit düşer. Frodo artık kan dökülmesinden bıkmıştır ve bütün bu savaş boyunca hiç kılıcını çekmediği gibi kana susamış hobbitlerin teslim olan kötü adamları katletmesini de engeller. Sonunda Saruman'ın konakladığı eve varırlar ve onunla yüzleşirler. Frodo Saruman'ın canını bağışlar ve gitmesine izin verir. Saruman tam gitmek için arkasını dönüp Frodo'nun yanından geçerken gizli bir bıçak çıkarıp hızla Frodo'ya saplar. Ancak içinde Mitril zırhı olduğu için bıçak kırılır ve Frodo'ya zarar gelmez. Hobbitler Saruman'ı yere yatırıp öldürmek isterler ama Frodo tekrar engel olur ve gitmesine izin verir. Saruman ayağa kalktığında gözlerinde hayret, saygı ve nefret karışımı garip bir bakış vardır. Gríma tam Saruman'ın peşinden gidecekti ama bir an için duraksadı. Frodo Grima'ya ondan bir kötülük görmediğini, bir süre burada kalıp dinlenebileceğini ve Saruman'la gitmek zorunda olmadığını söyledi. Saruman bunun üzerine Grima'nın yaptığı bir kötülüğü anlatır. Shire'ın yöneticisi olan Lotho Torbaköylü Baggins'i öldürmüş ve yemiştir. Çünkü Saruman ona çok kötü davranmış ve sürekli aç bırakmıştır. Gríma öfkeyle Saruman'ın sırtına atılır ve gizlediği bıçağıyla gırtlağını keser. Kaçmaya çalışırken Hobbit okçuları tarafından öldürülür. Saruman'ın bedeninden gri bir pus yükselip batıya doğru meyletti ama o taraftan gelen serin bir yel onu çevirip doğuya yolladı. Filmde görmediğimiz bu bölüm kitabın en karanlık bölümlerinden biri olabilir. Siz bu bölümü filmde izlemek ister miydiniz?